Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Şu anda Reyhanlı'da bulunan Cilvegözü sınır kapısındayız. Sınır kapısını geçtik, arka taraftayız. Yani şu an bir tampon bölge dediğimiz yerdeyiz. Birazdan Suriye topraklarında olacağız. Arka planda görüyorsunuz. Çok ciddi bir kalabalık var. Suriyeli kardeşlerimiz artık vatanlarına geri dönüyorlar. Memleketlerine geri dönüyorlar. Çünkü ülkelerinde bir zulüm düzeni vardı. O yerle bir oldu. Zalim Esed kaçtı gitti. Artık orada bir özgürlük var, bir hürriyet var. Can, mal ve namus emniyeti var. Dolayısıyla kardeşlerimiz de kendi vatanlarına geri dönüyorlar. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Dolayısıyla vatan gibisi yok değerli kardeşlerim. Biz de bugüne kadar 13 yıldır bu kardeşlerimize maddi manevi yardımlarımızı esirgemedik. İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak yeme, içme, giyinme ve barınma gibi ne tür ihtiyaç varsa elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Devletimizle beraber organize, devletimizin yönlendirmesiyle organize bir çalışma oldu ve dolayısıyla oradaki mülteci kardeşlerimize hem de ülkemizdeki mülteci kardeşlerimize yardımcı olduk. Şimdi bundan sonraki süreçte bu kardeşlerimizin mağduriyeti biraz daha fazla. Çünkü şehirleri yıkılmış. Çünkü evleri kalmamış. Çünkü ülkede yatırım diye bir şey kalmamış. O yokluğa doğru gidiyorlar. Dolayısıyla bugünden sonra biz ta ki bu ülke ayağa dikilinceye kadar, ayakları üzerinde duruncaya kadar İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak onların yanında olmaya devam edeceğiz. Hatay Reyhanlı Cilvegözü sınır kapısından siz değerli kardeşlerime selamlarımı iletiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi Suriyeli kardeşlerimizin içeri girişini hep birlikte görüyoruz ve şahitlik ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.